Dosyadan herkese merhabalar. Çocuk oyunlarının çocukların gelişimindeki önemi büyük. Biz de bu hafta bu konuyla ilgili bütün sorularımızı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Çocuk Eğitim Birimi sorumlusu Deniz Yeşilmavi'ye yönelttik. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Merhabalar, benim adım Deniz Yeşil Mavi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Çocuk Eğitim Birimi sorumlusuyum. E, bugünkü temamız çocuk tiyatrosu, çocuk eğitim birimi, e, genel oyunlar üstünde, çocuk oyunları üstünde konuşacağız. Çocuk Eğitim Birimi şehir tiyatrosunun en eski birimlerindendir. E, kuruluşu bin dokuz yüz otuz dörde dayalıdır ama bir süre aksamalarda olsa konservatuarların açılmadığı zamanlarda çocuk yaşta oyuncu alınıp usta çırak ilişkisiyle öğretilip daha sonrasında da oyuncu olarak yetişmişlerdir. Çocuk eğitim biriminden mezun birçok ünlümüz vardır. Bunlardan bir tanesi Perihan Savaş'tır. Biz de şu an sekiz, dokuz, on yaş grubuna eğitim veriyoruz. Bir yarı zamanlı konservatuar şeklinde hafta sonları sınavla alıyoruz çocuklarımızı. Ücretsiz eğitim veren tek devlet kurumuyuz. Çocuk tiyatrosu tabii ki çok dejenerasyona uğruyor. Çünkü buradaki e, okullardaki tiyatrolar, özel tiyatrolar anlamında çocuk tiyatrosu maalesef ki çok ehemmiyet gösterilmeyen bir alan oluyor. Ama çocuk tiyatrosu en değerli şeylerden bir tanesi. Muhsin Ertuğrul diyor ki çocuk tiyatrosunu her yere kurmalıyız, her mahalleye kurmalıyız ki geleceğin izleyicisini yaratalım. Çocuk oyunlarına nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle anne baba, seyirci, kimse, yani bir ebeveyni olabilir, bir tanıdığı olabilir. Bir çocuk oyunu için bir tercih yapacaksa önce yaş grubuna bakacak. Sonra konuyu okuyacak. Ardından o ekibin önceki oyunları ile ilgili de bir bilgiye sahip olmasını ben tercih ederim. Sonrasında oyunla ilgili kaç dakika süresi, e, zaman, oyunculuk, bunların hepsiyle ilgili broşürde bilgileri varsa bunları ehemmiyetle bakılmasını ben salık veriyorum. Çocuk bizimle beraber çocuk oyunlarında bu bilmediği dünyada özdeşlik kuruyor kahramanla. Kahraman bir yolculuğa çıkıyor. Bir sorunla baş başa kalıyor kahraman. Kahraman bu baş başa kaldığı sorunla mücadele ediyor. Daha sonra bu mücadeleyi kazanıyor. Sorundan başarıya gidiyor. Yani sorunu çözmüş oluyor. Çocuk burada empati kurarak, özdeşlik kurarak bir sorunla nasıl başa çıkacağını öğreniyor.
Yani bir sorunla o yaşta kendi kalmasa bile ileriki yaşlarda da kalabileceği her türlü sorunla ilgili bir ön brife sahip olmuş oluyor. Bir kere yaş grubu çok önemli. Pedagojik olarak da oyunun içeriği çok önemli. Görsellik çok önemli. Bu görsellik derken hani e, aşırı bir işte çok şahane bir dekordan bahsetmiyorum. Bu görsellik, çocuklar karanlıktan korkuyorlar. Biliyor musunuz, çocuk tiyatrosunda kuklayla mesafeniz belli ölçüde olmalı. Eğer belli ölçüde değilse belli bir yaş grubu çocuk korkuyor. Çünkü yaşadığı yerde anne, baba, rol modellerinin hepsi insan, başka bir yaratık görüyor. Bu onu derin dehlizlere atabilir psikolojik olarak. Ciddi bir şey. Çocuk oyunu tercih ederken anne babalar gerçekten çok özenli davranmaları gerekiyor. Çünkü çocukta yaşadığı travmayı içsel olarak bilmiyorlar ama ileriki yaşlarda bunun ben bir oyunda izlemiştim böyle oldu olgusu çocuk için çok değerli. Anne baba bunun için lütfen ehemmiyetle güvendiği yerler, güvendiği alanlardaki çocuk oyunlarını tercih etmelerini salık veriyorum lütfen. Çocuk oyunlarında bir kere sosyalleşiyor. Yani sırasında, yanında, yönünde seyirci beraber olduğu için bir etkileşim oluyor. Birdenbire bir oyun olduğu zaman heyecanlanıyor. Beraber onlarla beraber alkışlıyor, onlarla beraber gülüyor, onlarla beraber şaşırıyor. Bu bir sinerji yaratıyor. Çocuklar evlerde, hele de bu pandemi zamanında dijitalle çok oldukları için artık birebir sosyalleşme, bir şeyi beraber yapabilme, dışarı çıkabilme kültürleri maalesef ki bu iki yılı göz önünde aldığımız sürece e, sancılı bir süreç oldu. Ama tiyatroda öyle değil. Yanındaki oturanla e, susadıysa biz hani büyükler utanırız, söylemeyiz ama onlar susadım diyebiliyor ve sohbet edebiliyorlar. Bu çok değerli bir şey. E, paylaşım, e, izlediği o canlı performans onun hayal dünyasını çok çok geliştiriyor. Tiyatroda tabii ki çok büyük bir etkisi var. Çünkü çocukların hayal dünyası çok geniş. O hayal dünyasındaki gerçek hayatla olan bağlantıda neler yapabileceğini öğreniyor. Ve onun geliştiren her şey, işte bu sosyalleşmesi, bir tiyatro bir kültürdür. Yani bir biletiniz vardır, sıraya girersiniz, anne babasıyla beraber sıraya girmeyi, koltukta oturmayı, beklemeyi, izlemeyi, gerektiği yerde alkışlamayı, selam veren oyuncuları belki hani çokça alkışlamayı, yanındakine sessizce konuşmaması gerektiğini bir tiyatroda öğreniyor. Bu bir kültür. Bu kültür öyle bir noktada ki hayatıyla ilgili en değerli şeyleri çözemeyeceği, korktuğu şeylerle yüzleşip aslında yapabileceğiyle ilgili bir umut oluyor. Çocuklar nasıl umutsa tiyatroda onlara umut vermeli. Çokça sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ee, işte hocam bizim çocuk çok yetenekli, evde çok iyi taklit yapıyor, ne yapalım?
Tabii ekranda gördüğü dizi oyuncularını, işte YouTuber'ları, influencer'ları taklit etme yeteneği ve işte bir şekilde çok esprili hocam, çok eğlenceli, ne yapalım sorusu hep soruluyor. Ama tiyatro eğitimi tabii ki e, tiyatro eğitimi çok değerli bir şey. Çocuklar için hele çok özel bir şey. Yani bu işte ehli olmayan insanlar e, çocukların ruhsal ve bu derin e, o naif taraflarını naif taraflarında hasar bırakabilir. Onun için çok önemli. Yani anne babalar bu konuda çok hassasiyetli davranmalılar. E, çocuklar bir dönem hayatları ile ilgili e, çok eğlenceli, çok mutlu olduğu alanları o yön diye düşünebilirler. Ama bir süre sonra ya ben aslında şarkı söylemeliyim de diyebilirler. Onun için veliler mümkün mertebe bunu zorlamamalılar. E, çocuğu bu anlamda özgür bırakmalılar. Çocuğun bir isteği varsa bunu karşılamalılar. Ama bu eğitimi verirken e, bana sormak istediğiniz nasıl bir veli olarak biz neye özen göstermeliyiz diye soruyorsanız e, bu konu gerçekten e, çok hassas bir konu. Çocuğunuzu eğitime verdiğiniz zaman, matematik eğitimine verdiğiniz zaman e, belli bir eğitim silsilesi vardır. Ama tiyatro eğitiminde e, maalesef ki bir e, bir müfredat oluşturma konusu biraz sıkıntılıdır. Bu müfredat oluşturma konusunda yaş gruplarına uygun mu? E, Eğitimci bu konuda gerçekten eğitimli mi? Yaptığı işler neler ve çocuklarla ilgili iletişimi nasıl? E, verilen eğitim sonrasında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan veya herhangi bir kurumdan bir sertifika alınıyor mu? E, verilen eğitimin sonunda süreçte çocukla daha etkileşimi nasıl oluyor? Mesela biz eğitim verirken bizim eğitmenlerimizin yanında pedagog bulunuyor. Çünkü bu yaş grubuna eğitim vermek demek onların naif, güzel kalplerine dokunmak demek. Siz o kalbe eğer yanlış dokunursanız hasar verirsiniz. Biz e, bunun için e, tabii devlet kurumu olmamızın da hasebiyle çok e, hassas davrandığımız konular bunlar. Onun için velilere de mutlaka bunu çok e, altın çize çize söylüyorum. Kırmızı çizgilerle, mavi çizgilerle lütfen özenli davransınlar. Çocuk bu konuda istekli olabilir ama en doğru yeri bulmak e, çok önemli çocuk için. Tabii ki tiyatro insanı insanca anlatma sanatı. Çok güzel bir sanat. Bu sanatı anlatırken, eğitim verilirken bizlere bir canlandırma, doğaçlama yapıyoruz. Hayatta karşılaşmayacakları veya karşılaşacakları e, sorunlarla önceden oyun olgusuyla karşılaşıyorlar. Düşünsenize bu hayatta ileride karşılaştıkları zaman ben bu sahneyi önceden görmüştüm. Şimdi ne yapmalıyım?
Deme şansı var. İyi bir iletişim oluyor. Sosyal çocuklar oluyorlar. Bir dertleri olduğu zaman güzel anlatıyorlar. Kendilerini güzel ifade ediyorlar. Bedenlerini doğru kullanıyorlar. Seyirci görmeli beni diyor. E, diksiyonları daha tabii ki daha düzgün oluyor. E, eğlenceli güzel çocuklar oluyorlar. Gönderin. Bizim zamanımızdaki çocukların gelişimiyle şimdiki zamanın çocukların gelişim süreci farklı. Çünkü yeme içme, yaşama kültürleri farklı. Bizim zamanımızda işte on yaşından sonra bir tiyatro eğitimi alalım denirdi. Şimdi yedi yaşa kadar indi. Birçok kurum bu konuda çalışmalar yapıyor. Ama benim tercihim devlette çocuk eğitim biriminden bildiğim süre için sekiz yaşı ben uygun buluyorum. Bütün çocuklar başarılı, bütün çocuklar mükemmel. Sadece bazı çocuklarımızın bir konudaki yetenekleri diğer arkadaşlarımıza karşı biraz daha önde. Ama biz bunu tabii ki çalışarak diğerlerinin isteği ve arzusuyla beraber o eğitim seviyesine aynı noktaya getiriyoruz. Ben içine kapanık bir çocuktum. Çok iletişim kurmaya kapalı bir çocuktum. E, Tiyatro sayesinde daha rahatladım. Onun için o çocukların daha e, onların ihtiyacı oldu diye bütün veliler hep bunu düşünürler. Zamanı geldiği zaman e, o çocukların da çok iyi bir şekilde kendilerini açacaklarını inanıyorum. Tabii ki tiyatro eğitimi bu konuda katkısı müthiş. Eğitim sonrasındaki çocukta gelişmeleri biz zaten görüyoruz. Çünkü onunla bir hayatımız boyunca en güzel zamanlarına dokunduğumuz için bizi arıyorlar. Geçen gün bir telefon çaldı. Ee, İzmir'den genç, çok güzel, eminim ki zarif bir kız aradı. Siz beni tanımazsınız ama dedi, ben oradan mezunum ve şu an Amerika'dayım. Ee, ve çok önemli bir e, konuda eğitim aldığını söyledi. Bu eğitim sayesinde ben buralara geldim dedi. Müthiş bir şey. Ee, çocuk eğitim birimi için yapabileceğim bir şey var mı dedi. Gerçekten müthişti. Böyle geri dönüşler oluyor bize. Ama en esasında çocuk kendisini bulma yolculuğunda hayatta hepimizde olduğu gibi o çok güzel bir yere geliyor. Kendini daha iyi ifade ediyor. Hayata karşı daha güçlü duruyor. Bazı korkularıyla daha iyi başa çıkıyor. Çocuk eğitim birimi için özelinde soruyorsanız eğer, çocuk eğitim biriminde eğitim veren sanatçı arkadaşlarımız hafta sonu eğitim veriliyor. Çünkü çocuklar okuldan sonra gelebiliyorlar. Ama bunun tabii çok eski köklü bir gelenek olduğu için çok yıllar önce de okul sonrası akşam beş ile sekiz arası eğitim verildiği dönemlerde oldu. O dönemle ben de denk geldim. Velilerimiz çocuklar aç kalmasın diye pastalar, böreklerle beraber ders yapıyorduk. İnanılmaz kilolar almıştık o dönemde ama şimdi tabii ki şartlar değişti. Hafta sonu eğitim veriliyor. Normalde de çocuk eğitim birimi dışındaki özel eğitim veren yerlerde hafta sonunu tercih ediyorlar. Çocuk eğitim biriminde Milli Eğitim Bakanlığı'nın tabii ki bir yayınladığı genelge var. Biz de bunları Milli Eğitim'le görüştük, Hıfzı Sıha ile görüştük. O şartlar altında, yani belli bir metrekarede belli bir çocuk sayısı ehemmiyetiyle beraber bunu bütün devletin kurumlarıyla işbirliği yaparak bu süreci yönetiyoruz. Çocuk tiyatrosu bir çocuk için çok değerli. Bir ülke için çok değerli. Çünkü bu ülke için bu gelecek çocuklara en güzel hediye çocuk tiyatrosuyla beraber hayalleri, umutları ve güzel yarınlar için bir umut olabilmek. E, tabii iki yıl bir pandemi süreci vardı. Çocukların sosyalleşmesi ve dijital bağımlılığı çok arttı. Bunun için en önemli şey tiyatro. Lütfen tiyatroya gelin.
Çocuk eğitiminin çocukların gelişimindeki önemini detaylıca dinlemiş olduk. Yanıtları için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Çocuk Eğitim Birimi sorumlusu Deniz Yeşilmavi'ye teşekkür ederiz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere bu haftalık veda ediyoruz. Hoşçakalın.